Sayın seyirciler, İnegöl geçen sene olduğu gibi bu sene de üçüncü Lig terfi maçlarına ev sahipliği yapacak. Balıkesir, Kocaeli, Eskişehir ve Sakarya'nın süper amatörleri üçüncü Lig terfi maçlarını İnegöl'de oynayacaklar. İlçe Gençlik Spor Müdürü Osman Gümüş maç programı hakkında bilgiler verdi. Öte yandan ilk maç çarşamba günü İnegöl Şehir Stadı'nda Bandırma Spor ile Odunpazarı arasında oynanacak.
Üçüncü Lig amatör küme, amatör kümeden üçüncü lige terfi müsabakalarının bir grubu buraya verildi. E, buraya ve Gemlik'e yedi takım katılıyor. Dört takımın maçı burada. E, önce e, İnegöl Stadı'nda e, saat e, çarşamba günü saat on dörtte saat on dörtte e, İne, e, Bandırma Spor, Eskişehir Odunpazarı. E, ondan sonra saat on altıda dış çim sahada e, Kocaeli Körfez Spor, Sakarya Karasu arasında yapılacak. Bunların galipleri e, İnegöl ilçe stadında e, Cuma günü saat on dörtte e, final müsabakası olacak. E, daha sonra e, diğer grubun, yani Bursa'daki grubun e, birincileri Yenişehir Stadı'nda ayın altısında Pazar günü final müsabakası alıp bir takım oradan e, yani üçüncü lige değil de diğer gruplara kalacak.